Ha Bakü'den
El salla.
Şimdi. Hello. Ee, Gürcistan vlogumuz başlamıştır.
Oo, süper.
Start verdik.
Hadi bakalım hayırlısıyla.
<laughs> Hadi bakalım.
Kafaya mı gidiyorsun hayatım?
Batum'a gidelim. Hatta valizlerimi İstanbul'da bırakayım.
Balayında orada çok güzel bir tercih olmuş.
Sen nereye gidiyorsun?
Evet, biz şimdi e, Gürcistan'a geldik. Valizlerimizi falan böyle otobüse almışlar. Şimdi Türkiye'ye döneceğiz. Valizlerimizi alacağız. <laughs> Sonra tekrar Gürcistan'a geleceğiz.
Gürcistan'a girenler oradan giriyor. Biz bu kapıdan sağa doğru gidiyoruz.
Evet.
Şu kapıdan tekrardan çıkıp otobüse biniyoruz.
Hopa bileti aldığımız için oldu bu.
Böyle bir şey.
Yani daha uygun fiyata e, getirelim diye. Ama bizimki mantıklı. Sorun yok. Kârdayız arkadaşlar.
Aynen. Kârda mıyız göreceğiz.
<laughs> Şimdilik.
Şimdilik kârdayız.
Ha? Efsane.
Yerin kuyruğu var burada. Ee, sürekli bir kuyrukla karşı karşıya kalıyoruz.
Beyana tabidir, beyana tabi değildir. Beyana tabiyiz biz.
Beyana tabi ne demek?
Sebep kaldı.
Gelen çok yoksa az. Türkiye'den gelen az, yoksa çok.
Aha.
Türkiye çok geliyor.
Ucuz mu burası Türkiye'ye göre?
Nere?
Gürcistan ucuz mu Türkiye'ye göre?
Aynı, aynı yolda.
Aynı değil mi? Aynı aşağı yukarı bence de.
Hmm.
Biraz biraz fark var ama aynı yolda.
Eskiden daha ucuzdu galiba.
Ee, yağ bizde ne kadar oluyor? yüz T L, yüz beş T L.
Evet, bunun adı neydi? Kaçapuri.
Kaçapuri.
Kaçapuri çok meşhurmuş. Ee, internette de öyle gördüm. Ee, taksici abimiz de o şekilde iletti. Ee, bir on beş dakika bekledik ama gerçekten çok güzel görünüyor. Yemek için çok heyecanlıyım.
Hakkını verilmiş.
Ee, ne kadardı? sekiz lira.
sekiz lira.
Ee, aynen. Fiyatı da fena değil yani.
Bizim şey e, sınır kapısı neydi?
Ne?
Sınır kapısı adı neydi?
Sarp sınırı.
Sarp. Of, şu an çok güzel ya.
Evet. Müthiş. Müthiye.
Havanın rengi de çok güzel.
Ben de sevdim. Aa, thank you. Bak kasinolar açılmış.
Ha, yirmi dört saat açıktı zaten.
Aşkım gözüme saç girdi. Gözüme saç girdi.
Ne girdi?
Saç. İyiyim. Ha, tamam çık.
İyi misin? Tamam.
Şurası Milano gibi değil mi?
Zaten İtalya'ya benzetmeye çalışmışlar burayı.
Tamam. Evet evet.
Akşam şeye bakalım. Burada gidilecekler yer listesi var ya, senin öyle bir sayfaya bakmıştın.
Hı hı.
Ona bakıp
Ben ilacı buldu. Ee, ilacımı aldıktan sonra, uyuduktan sonra şimdi kendimizi çok daha iyi hissediyoruz.
nasıl uyandırdım seni onu da anlatma.
Nasıl yani?
Elma yedirerek.
Aa, evet.
<laughs>
Baktım elma yiyor. Kokusu geldi.
Bıçakla.
Bıçakla kıyamisu. Bana elma yedirdi. Çok iyi geldi bebeğim. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Masa tenisi var, bilardo var. Açık havada bence mükemmel.
Bilardo masalarını kaldırıyorlar herhalde gece ha.
E tabi burası.
Ha, mekanındır orası. Tamam, burası mekan.
Tabii şu an Gürcistan'da olduğumuzu unutmayalım.
Şurası.
Bu normal sanırım bu tarz şeyler.
Mekan orası, ora işletiyor orayı.
Ha, güzel. Şu tarafta da var. Aa bak su şeyleri falan var.
Ha, gidelim mi oraya?
Gidelim.
Orası sahile çıkıyor.
Çok güzel bir park bence.
Evet. Çok canlı.
Evet.
Ha.
Ay. Çok tatlı çocuklar ya.
Aşırı güzel.
Wow. Bir yere oynayabiliriz bu arada.
Olabilir.
Masa tenisi falan atabiliriz yani. Çok hoş görünüyor değil mi?
Evet. Fotoğrafını çekeyim istiyorsan orada.
Olur. Çok güzel. Buradan fotoğraf isterim.
Tamam, birazdan çekeriz.
Çekiyorum orada.
El salla.
Burası, e, Batum'un nadide yeri. Arkadakiler var.
Varsa var.
Aynen.
Sular yukarılara fışkırıyor. Zıpla.
Geliriz.
Güneş varken daha iyi olur. Şimdi akşam ya. Sakinledi şu an. Çok hoş ya. Ben çok sevdim bu meydanı. Gayet böyle hem sakin. Hava da çok güzel bugün şansımıza. İlk gün bu arada. Zaten konuşmuştuk buraya geleceğiz. Güzel ya şu an. Güzel gidiyor bence. Ee, bizim otelin olduğu taraf daha böyle sakindi.
Merkez.
Hani merkez ama böyle çok ha.
Meydan orası.
Ama buraya demek ki insanlar parklara geliyorlar haklı olarak. Tabii hala pandemi devam ediyor çünkü. Ee, insanlar tabii ki e, merkezi yerler yerine ağaçlıklı olan yerleri tercih ediyorlar doğal olarak. Mesela ben de şu an maskeyi çıkardım. Her ihtimale karşı tabii ki takacağım ama insanlarla aramızda şey var. Bayağı birkaç metre var. dört metre falan var.
Daha fazla.
Daha fazla. O yüzden güzel. En azından nefes alırız. Şuraya bakalım mı neymiş?
Buraya mı? Bakalım.
Hı. Yine de böyle işletmeler tam açık gibi değil ya da e, kişi sayısı az.
Yarı kapalı.
Sanırım sezon daha yeni başladı. O yüzden mi acaba?
Bunlar.
Yine de çok böyle kalabalık gelmedi bana.
Pandemi yasakları olabilir ya. Belki.
Muhtemelen evet.
Ya buraya niye kimse oturmamış onu anlamadım abi tabii.
Aynen. Ya mesela buraların böyle çok canlı olması gerekiyor bence. Şuralar falan.
Orası biraz daha canlı.
Evet.
Garip.
Orada muhtemelen bir kutlama.
Ha adam şey dedi, turist yok dedi şu an.
Ha.
O şey de dedi ya, turist yok şu an dedi.
Ay ne kadar güzel burası.
Oy.
Hii, kafayı yedim şu an. Bakar mısın?
Burası beach herhalde.
Evet.
Aşkım şimdi sahile nasıl geleceğiz biz? Telefonsuz falan mı gelelim?
Ha.
Cüzdansız, telefonsuz biraz.
Vallahi cüzdan almayız. Böyle üç beşleri bir şey alırız. Telefonda bilemiyorum. Telefona ihtiyacımız olmayabilir belki.
Gelince bak.
Zaten şey internet falan da çekmiyor. Wi-Fi olmayınca. Müthiş. Seni de çekelim arada. Biraz üşüdüm.
Şurası ne acaba?
Neresi?
Şu tepe.
O otel değil mi ya?
Otelde benzemiyor.
Böyle kasinomsu falan.
Teleferik olabilir ya da kazino. Artık.
Ne olabilir acaba?
Ya şey olabilir. Deniz kulesi tarzı bir şey olabilir.
Hmm, çok hoş görünüyor ama.
Işıklı mışıklı güzel yapmışlar.
Aynen. Üstünde yazıyor ama anlamıyoruz.
Evet. Gürcüce bir şeyler yazıyorsun.
Bir dönme dolap.
Kule olabilir.
E...
Çık, insanlar çıkıyor olabilir buraya bu arada. Aa bak, asansör çıkıyor.
Aa, evet.
Muhtemelen bir kule burası. İnsanlar çıkıyor.
Seyir terası falan olabilir mi?
İşte aynen işte kule. Şey Atakule gibi.
Hmm.
Eyfel Kulesi gibi bir kule galiba bu.
Ama bayağı devasa bir şey yapmışlar.
Evet.
Tasarlamışlar.
Çıkabiliyoruz aslında şu an galiba. Bakalım bir oraya bir ne kadarmış fiyatları falan en azından.
Olabilir. Bakalım. Bakalım, burası keyifli bir yer. Ben burada vakit geçirmekten hoşlanacağım sanırım.
Gel. Ay çok güzel.
Müthiye. Aa, el gözüküyor cidden böyle yapınca.
Ne yapıyor?
Döndük dolaştık. Dedik ki çorba içmemiz lazım bizim dedik açık.
Evet, sıcak bir şey geçsin hani abi.
Böyle yumuşak bir şey. <laughs> Ee, bir Türk restoranına geldik şu an. Ee, fiyatları şu şekilde e, altı lari bu ezogelin mercimek çorbası. Ee, Erce de işkembe çorbası seçti. O da yedi buçuk lari. Yani ne kadara geliyor bu konularda sen hesaplama yap.
Yani, yani mercimek çorbası on beş liraya tekabül ediyor. Ee, diğeri de aşağı yukarı yirmi liraya falan tekabül ediyor galiba.
Aynen. Ya şeyler çok değişken. Ee, mesela içki fiyatlarına baktık. Bugün inanılmaz uygundu.
Market fiyatları özellikle.
Market fiyatları uygundu.
Yo, markette çoğu şey aslında fena değil.
Doğru doğru, evet.
Evet, liraya göre.
Bak mesela ben üç çikolatayı aldım ya. Kaç liraya geliyordu o? Dört buçuk liraydı.
Hı hı.
Ne kadardı?
Çikolata dört buçuk lira mıydı?
Evet.
dört buçuk lira ne yapar? O on lira falan yapar.
Üç buçuk muydu? Üç buçuk muydu yoksa?
Olabilir, on lira diyelim hani.
On.
on lira.
Evet. Ben onu düşün. Dört beş sene önce Ukrayna'da
Afiyet olsun, yine bekleriz.
Ezogelim geldi. Erce'nin de işkembesi geldi.
Bayağı Türk.
O etli etli mis mis mis.
Fena gözükmüyor, evet.
Ben de mi işkembe alsaydım ya?
Bakacağım.
Gerçi çok sevmiyorum ama olur.
Bir dahakine alırsın.
Şeyimiz bile geldi yanında, pidemiz, ekmeklerimiz. Afiyet olsun.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben şimdi hemen konuya girmek istiyorum. Hiç uzatmayacağım. Ee, zaten videoyu izlediniz. Eklemelerde bulunuyorum şu anda. Biz bir, e, biz Şubat ayında balayımızı Gürcistan Batum'da yapmaya karar verdik ve hemen e, booking nokta com'dan e, otel bakmaya başladık. E, birçok seçenek vardı. Arasında çok kaldık. Hem istedik ki merkezi bir yerden olsun hem
Fiyatı uygun olsun, hem kahvaltı dahil olsun, hem balayı olduğu için biraz daha böyle lüks olsun. Hani orada balayında da e, otelde de vakit geçirebilelim. E, ve böyle çok merkezi, direkt böyle tam ortada böyle direk gibi <laughs> duran bir otel seçtik. İsmini vermek istemiyorum şu anda. E, güzel bir oteldi. Şu anda iki katı fiyatları. İnanılmaz derecede şu an pahalı ama
biz yarı fiyatına rezervasyon yaptık. Neden? Çünkü erken rezervasyon. Demek istediğim o ki erken rezervasyon yaparsanız paranızın yarısı cebinizde kalır. İki, en çok merak edilen soruya geliyorum. Ee, Batum biletiyle ilgili. Şimdi biz yine Şubat ayında hallettik rezervasyonumuzu. Sonrasında hemen bilet bakmaya başladık. Ee, ama şöyle bir sorun var. Gürcistan Batum biletleri aşırı pahalı. Yani gidiş dönüş e, kişi başı kaça geliyordu?
iki bin.
iki bin liraya geliyordu, evet, hani gidiyor.
Erken rezervasyon olsa bile.
Biz de alternatif bir yol bulmaya çalıştık. Hopa ile Batum Havalimanı aynı yerde. Yani Hopa'ya da gitseniz, Batum'a da gitseniz aynı havalimanında iniyorsunuz. Yani Batum'a, Gürcistan'a ait olan havalimanında iniyorsunuz. Sonra Hopa'ya gitmek isteyenler on beş yirmi dakikalık bir servis yolculuğuyla Hopa'ya gidiyorlar. Biz de bu şekilde yaptık. Çünkü Hopa biletleri çok daha uygundu. Gidiş dönüş iki bin liraya geleceğine bizim gidiş dönüş toplam sekiz yüz liraya geldi.
sekiz yüz liraya denk geldi.
Neyse, her türlü uyguna geliyor yani.
Ama şey, e, Batum Havalimanı'nda e, Hopa'yı alsan bile orada kalamıyorsun. Onu da açıkla. Gitmek zorundasın Hopa'ya.
Tabii tabii onu anlatacağım zaten.
Tamam.
İşte orada indiniz, iki tane kapı var. Bir tanesi Gürcistan'a bilet alanlar direkt böyle geçiyorlar.
Gümrükten geçiyor onlar.
Gümrükten geçiyorlar. Bir tane de böyle küçük bir kapı var böyle kenarda, böyle kimsesiz. Oraya asla anlamazsınız Hopa geçişi olduğunu. Böyle Dark'taki yer gibi falan böyle bir geçiş var orada, geçmişe gidiyorsun. Ee, neyse o tarafa yönlendiriyorlar. Oradan da böyle e, Batum'dan, havalimanından çıkmadan havalimanının içinde bir servise dolduruyorlar sizi ve e, valizlerinizi de o servise koyuyorlar. Servisle birlikte ya biz yaklaşık sekiz on kişi falan servisle Hopa'ya gittik. on beş yirmi dakika sürdü. Ee, Sarp sınırına, sınır kapısına gitmek zorundasınız.
O da işte bir on beş yirmi dakika sürüyor. Biz toplam dört kişi, kişi başı yirmi T L vererek Batum'a gittik bir tane taksiyle. Çünkü başka bir ulaşım yoktu oradan. Çok soruşturduk. Varmış ama işte valizlerle daha merkezi bir yere yürümen gerekiyor. İşte eziyet oluyor, havada sıcak, zor, bilmiyoruz. Gittiğimizde de bulacak mıyız, bulmayacak mıyız bilmiyoruz. O yüzden, e, biz de tamam dedik. Kişi başı yirmi T L gayet iyiydi. E, dört beş kişi bu şekilde yapabilirsiniz. Orada gidenler olacaktır zaten. Hani birbirinize sorarsanız, yardımlaşırsanız çok daha avantajlı olur. on beş yirmi dakika sonra Batum'a geldik biz. Sonra bir tane arkadaş vardı orada. Ee, onun sayesinde bir şey öğrendik. Biz bunu bilmiyorduk. Yanımıza getirilecek şeyler şunlar diye biliyorduk. Ee, yetmiş iki saat içinde Covid testi, otel rezervasyonu, bilet çıktıları, pul aldık elli T L'ye. Pulumuz vardı. Onun dışında başka neyimiz vardı?
Başka bir şeyimiz.
Bakıyorum. Onun dışında başka bir şey yok diye biliyorduk. Ta ki o arkadaş, tek başına gelen arkadaş bize söyleyinceye kadar dedi ki bir tane mail atmanız gerekiyor. İşte Gürcistan Başkonsolosluğu sitesinde var link.
Konsolosun sitesinde var o link.
Hatta ben, e, açıklamaya da onu yapıştırırım gitmek isteyenler için. E, onu oraya bir mail atmanız ve gelen maili onaylamanız gerekiyor dedi. E, biz bunu bilmiyorduk. Gerçekten hiçbir şekilde bilmiyorduk. İyi ki o kişi vardı. Biz onu yaptık orada hemen. Bir tane bir şifre gibi bir şey geliyor. E, gümrükte bize bunu sordular. Hani bunları hazır etmeniz gerekiyor. Ee, zaten o arkadaşla da ilgili bir sorun oldu, yazık. Hani gerçekten, e, bize o bilgiyi verdi ve geri döndü. Hani görev adamı gibi. E, sanki bunun için oradaydı. E, o giremedi çünkü yetmiş iki saat içinde test yaptırmamış kendisi.
Aşı olduğu için yapılmamış.
Aşı, evet birinci, aynen yine de gerekiyor, yaptırmamış ne yazık ki, geri döndü, çok üzüldük.
Ama gerekiyor yine de aşı için.
Ne yaptığını bilmiyoruz. Hani telefonlaşmadık da zaten, o kadar da samimi değildik. Yeni tanışmıştık orada. Umarım bir şekilde girebilmiştir ve eğlenmiştir. Ee,
Aa, ne var be?
bunu böyle koysam ya. Ne var be, sürekli böyle şey yapıyormuş.
Koy.
Bir yandan çalışıyorum o yüzden. Belki koyarım. Hani söyleyeyim de. <laughs> Belki burayı kesmem. Bu Covid zamanı olan, e, prosedürler. Yani tabii bilmiyoruz artık Covid testi istenecek mi, ne olacak? Mesela biz gittiğimizde üç gün içinde de test olmamız gerekti. Biz onu da olduk. Sınırdan Erce ile ikimiz geçtik. Diğer arkadaş geçemedi. Diğer kadın da ne yaptığını bilmiyoruz. Daha görmedik. İkimiz geçtik, sonra çıktık. Dedik ki neye binsek? Baktık böyle, e, nerede bozdursak paramızı dedik.
Bir tane servis, e, minibüs falan var. Bunları araştırdık. Dedik onlara bineriz, daha uygun fiyata gelir. Çünkü dedik e, taksiciler biraz kazıklıyorlarmış diye duyduk. Neyse biz böyle bakınırken bir tane amca peşimizden geldi bizim. elli T L, elli T L diye geliyor. Biz, biz böyle bakmamaya çalışıyoruz falan. Sonra bir baktık, dedik ne kadar, elli T L Türk parasıyla mı yani dedik. Onlar, o da evet dedi, Türk parasıyla götüreceğim, uğraşmanıza gerek yok dedi. Nereye gidersek götürecek misiniz dedik. Hani uzak. Evet evet götüreceğim dedi. Biz de o amcayla anlaştık. Dedik hmm, müthiş dedik. Neyse sonra bindik. Ee, aslında bayağı uzak bir yer. Bence elli T L tutmaz. Sence tutar mı?
Tutar.
Bence tutmazdı ya. Çok dolandı bir de. Çünkü bilmiyordu yeri. Sonuç olarak elli T L'ye Türk parasıyla otelimize geldik Batum'dan. Batum Sarp sınırından.
Ee, şeyi de söyle. Uçak e, iki bin lirayla e, sekiz yüz lira arasındaki hani o farkın ne kadarı geldi? elli lira, yirmi lira.
Ee, bir tane daha yüz yirmi lira ek ko- koyarsak e, ne oluyor? dokuz yüz yirmi lira oluyor. Bir tane daha koy. Gidiş dönüş hesabı yaptığım için iki yüz kırk lira e, fazla para e, verip iki bin lira değil bin yüz lirayla, yani dokuz yüz lira kârda oluyoruz. Anladın mı? Ek, onları da ekle, öyle bir topla orayı.
Erce bana güzel bir hesap yaptı burada. Ben bir yandan çalıştığım için e, anlamadım anlamadım ne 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 demek zorunda kaldım. O da buraya yazdı sağ olsun. Batum gidiş dönüş kişi başı iki bin T L normal şartlarda Batum'a bilet alırsanız. Ancak biz Hopa'yı aldığımız için kârdayız. Bunun tablosunu size sunuyorum. iki bin T L normalde. Biz Hopa'ya gidiş dönüş kişi başı dokuz yüz T L'ye bilet aldık. Taksi yirmi T L tuttu. Pul elli T L tuttu. Diğer taksiyle Batum'a tekrar dönüş elli T L tuttu. Toplam bin yirmi T L. Yani nereden baksak bin lira net kârdayız. Siz de bin lira net kârda olabilirsiniz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarım geliyor çok kısa bir süre içinde. Çok az kaldı. Hoşçakalın.
<laughs>
Ama böyle mimikler yapsam ya tatlı oluyor.
Yap bence.
Ya işte şımarık kız oluyorum ben. Sen- Bendeki
Yo, çok